Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından beğenilen İmanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Salah çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizi sivilen oyuncuların mızlayıcılı yepyeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı sevilen sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın.